Fuar gezimize devam ediyoruz sayın seyirciler. Hepimiz traktörü aldık ama olmazsa olmazımız pulluklar. Biz de size pulluk firmalarını tanıtalım dedik. O yüzden şu an Aydın Pulluk'un standındayız ve yanımızda firmanın satış ve pazarlama müdürü Hakan Cerit var. Hakan Bey, dediğimiz gibi traktörümüz var tamam ama pulluksuz hiçbir işimize yaramaz. Ama aldığımız pulluk birkaç başlıkta değerlendirirsek hem ekipmanımıza uygun olmalı, sağlam olmalı, arazi yapımıza uygun olmalı, firma arkasında durmalı. Bu başlıklarda değerlendirirsek Aydın Pulluk nasıl?
Öncelikle standımıza hoş geldiniz. Sağ olun. Anlattığınız gibi öncelikle firmanın, büyük firmaların yaptıkları ürünlerin arkasında durması gerekmekte. Çiftçinin kullanılması, çağdaş çiftçilik, çağdaş tarım, Avrupa standartlarını yakalaması gerekiyor. Bütün amacımız bu üretimimizde. Ürün gamımız sadece şu anda sadece pulluk üretiyoruz. Ürettiğimiz pulluklar gördüğünüz gibi ilk baştaki pulluk döner tip, döner kulaklı tip pulluğumuz, yaylı otomatik pulluğumuz, yanındaki de profil şase pulluğumuz, diğer yanındaki de standart tip pulluğumuz. Avrupa'da 20 ülkeye, Türkiye'de de 150'ye yakın bayimiz var. Çiftçimize bu kanallarla ulaşıyoruz. Elimizden geldiğince de çiftçi, tarımı daha ileri, daha teknoloji yakalamaya çalışıyoruz. Bütün amacımız bu.
Birçok tipte traktör çeşitleri var. Hangi modellere daha uygun kullanım şartları bu ürünlerin?
Şimdi
Yani her modele hitap eden bir ürünümüz mevcut mu?
her modele hitap eden ürünümüz standart tip dediğimiz pulluk. En çok da Türkiye'de sattığımız pulluk tipi odur, modeli odur. Daha sonra şu anda çok yaygın olan çiftçimizin tercih ettiği pulluk tipi de döner kulaklı pulluğumuz. Hem zamandan hem de mazottan, yakıttan tasarruf sağlamaktadır. Çiftçimize tarla tesviyesini bozmaz. Avrupa çiftçisinin çok kullandığı bir ürün. Bizim ülkemizde de artık daha da yaygınlaşmaya başladı.
Yani döner kulak dediğimiz hareketli. İsterseniz biraz detaylarını açıklayalım seyircilere, ne avantaj sağlayacak bunu aldığında.
Bunu aldığında diğer pulluklara göre, standart tip pulluğa göre biraz daha fiyatlı. Ama o fiyatı, o parayı 2 yıl içinde amorti eder diğer pulluğa göre. Hem zamandan hem de yakıttan tasarruf sağlar çiftçimize. Çiftçimiz biliyorsunuz ülkemizde yakıt pahalı, mazot pahalı. Çiftçimizin en büyük sorunu da yakıt sorunu. Hem o yakıt sorununu ortadan kaldırıyor, avantajlı hale geliyor bu pulluğu kullandığı zaman çiftçimiz. Hem de zamandan tasarruf sağlamış oluyor. Çiftçimizin şu anda en çok tercih ettiği hani şey o.